Dolayısıyla bu kahvaltının standart on dört bileşeni var ve bu on dört bileşen içerisinde de Van otlu peyniri baş tacı olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla Van kahvaltısının, kahvaltı kültürünün vazgeçilmez yöresel ürünü Van otlu peyniridir. Van otlu peyniri ile ilgili biz iki bin on dört yılında bir çalışma başlatmıştık. İlk kez iki bin on dört yılında bu dünya rekorunu bir Haziran Pazar günü denememizin hemen akabinde biz Van otlu peynirinin coğrafi işaret tescili için Türk Patent Enstitüsü'nün ilgili dairesine müracaat etmiştik. Oldukça zorlu bir süreçti çünkü Van otlu peynirini dünyadaki diğer peynir çeşitlerinden ayıran temel özellikleri bir araya getirmek ve bunun standartizasyonunu yakalamak açısından oldukça zorlu bir süreçti. Bu süreçte hem Tarım İl Müdürlüğü'nün hem yüzüncü Üniversitesi ilgili birimleri, Gıda Mühendisliği bölümünün ciddi desteklerini de aldık o standardı yakalamak üzere. Özellikle tuz oranı konusunda çok ciddi bir problem vardı. Onu da belli bir aşamaya getirdikten sonra otuz bir Aralık iki bin on sekiz tarihinde aradan dört yıllık bir çalışma var. E, coğrafi işaret tescilini almış olduk. Van otlu peynirini dünyadaki diğer otlu peynirlerden ayıran ve bu coğrafyaya özgü iki temel konu var. Bir tanesi biliyorsunuz bizim Norduz koyunumuz dünyadaki diğer, diğer koyun türlerinden farklıdır ve başta Norduz koyununun sütünden elde edilen ve bu coğrafyada yaşama uygun hale gelen bu canlının, bu koyun türünün sütünün özelliği ama aynı zamanda yine bin yedi yüz elli ve üzeri rakımda yetişen endemik aromatik bitkilerimiz bu peynirin temel bileşenleri haline geliyor. Dolayısıyla Nisan ayında biliyorsunuz koyunlar yavruluyorlar ve Mayıs-Haziran gibi de artık yavrular belli bir büyüme aşamasına geldikten sonra bizim insanlarımız kırsalda başta olmak üzere bu sütü peynire dönüştürüyorlar. Ama aynı zamanda bahar aylarıyla beraber de Bu endemik aromatik bitkiler, işte kenger, sirmo gibi e, bitkiler e, bu peynire e, kendi aromalarını ve tadlarını vermek suretiyle standart ve dünyadan onu ayrıştıran bir peynir çeşidine dönüşüyor. Bunlar daha çok işte kil e, küplerde altı ay boyunca yer altında saklanıyor ve e, fermente ediliyor. E, ondan sonra da kışın başta olmak üzere tüketilmek üzere e, sofralarımızın baş tacı haline geliyor. Oldukça zorlu bir süreçti söyledim. Şimdi tabii bunun bir standarda oturması gerekiyor. Şu anda büyük bir memnuniyetle ifade etmeliyim ki bir kadın girişimcimiz bunu standart üretime kavuşturmak ve bunu uluslararası pazarlara da göndermek üzere, ihraç etmek üzere bir çalışma yürütüyorlar. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz ve bu kadın girişimcilerimizin özellikle bu konudaki çabasını takdir ediyoruz. Van Ticaret Sanayi Odası olarak da bu kahvaltımızın baş tacı olan temel ürünlerimizden Van otlu peynirinin standarda kavuşması konusunda gereken her türlü desteği samimiyetle kendilerine vereceğiz. Hem maddi hem manevi imkanlarımız ölçüsünde bunların başarıya ulaşması ve Van otlu peynirinin sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da coğrafi işaret tescili alması için gerekli girişimlerde başlayacağız. Dolayısıyla bu da sevindirici bir gelişme. Umuyor ve diliyorum ki kısa zamanda onlar da Van otlu peynirinin artık uluslararasılaşması konusunda bir standardı yakalarlar ve biz de bundan büyük bir memnuniyet duymak suretiyle onların yanında olduğumuzu bilvesile ifade etmek istiyorum.
Hadi selam ver oğlum. Hadi.
Buğday tadını alamadım ben bunu.